Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün domates sosu hazırlıyorum. 2 yıl kalsa bozulmayan konserve domates sosumuz olacak. Birlikte yapalım. Yumurta domates, Rio domatesi, Bursa domatesi dediğimiz bu sivri domateslerden kullanacağım. Bunlar daha bereketli oluyor. Bahçe domatesi de karıştırarak kullanabilirsiniz. Bunu kabuksuz yapacağım. 5 kilo domatesin kabuklarını bu şekilde soyucu aparatıyla soyuyorum. Dilerseniz kabuklu yaparak ezici blenderdan geçirerek de yapabilirsiniz. Bugün kabuksuz hazırlıyorum. Ben 5 kilo domatesi bu şekilde hazırlıyorum. Hepsini soydum. Dilerseniz sıcak kaynamış suya batırıp çıkartarak da soyabilirsiniz. 2 adet kırmızı kapya biber kullanacağım. Sosumuzun rengi daha kırmızı, daha lezzetli olacak. Dilerseniz közlenmiş kapya biber de kullanabilirsiniz. Bu şekilde soyduğunuz zaman kabuklarını salça yapabilirsiniz veya kabuklarını kurutarak baharat yapabilirsiniz. Baş kısımlarını alalım. Kalan kabuklarını da alalım. Konserve şişelerini önceden yıkadım, hazırladım. Bu kabuklarını dediğim gibi kaynatarak salça çıkartabilirsiniz veya kurutarak baharat yapabilirsiniz. Domatesleri iri iri doğrayın. Çok küçük doğramanıza gerek yok veya robottan geçirmenize gerek yok. Ezici blenderdan geçireceğiz. Ortasının beyaz yerlerini koymayın. Sosunuz beyaz olur. Konserve şişelerini yıkadım, hazırladım. Fırına koyacağım. Fırında sıcak bekleyecek. Büyük geniş bir tencereye de domateslerimi alıyorum. 2 adet kapya biberim vardı. Onları da iri iri bir şekilde doğrayıp tencereme koyacağım. Tencerenizi ilk ocağa koyduğunuzda kısık ateşte kaynatın. Domates kendi suyunu bıraksın.
2 adet kapya biberi bu şekilde irice doğrayın. Dilerseniz robottan geçirerek de ekleyebilirsiniz. Tencerem dolana kadar bu işleme devam ediyorum. Tencerenin kapağını kapatın. Kısık ateşte ara ara karıştırarak kaynatın. Kışlık hazırlıklarımız kanalımda var. Konserve menemen, domatesli acı biber turşusu, kornişon turşu, dilediğiniz tarifi kanalımdan girerek bakabilirsiniz. Kışlık hazırlıklar listesinde de tamamını bulabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan ilk kez sizin haberiniz olabilir. Beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada domateslerimiz de yumuşadı, kaynamaya başladı. İyice kaynadıktan sonra ezici blenderdan geçirelim. Üzerinde oluşan kalın köpükleri alın. Bu köpükleri almazsanız konserveniz atabilir, bozulabilir. Domates sosuna sıvı yağ ve şeker, tuz ekleyeceğiz. Bunları ekledikten sonra da artık köpürmesi kesilecek, kıvam alacak. Domates sosumuz güzelce kaynadı. 2 adet kesme şeker, yarım yemek kaşığı salamuralık kaya tuzu ve çok az sıvı yağ ekleyin. Bunları ekledikten sonra köpürmesi kesilecek. En az yarım saat kadar kaynadı. Ara ara köpüğünü de aldık. Artık köpüğü kesildi gördüğünüz gibi. Ara ara karıştırmaya devam edin. Domates dibine çöker, yanmasın. Kıvamı çok güzel oldu. Konserve şişelerini koyabilirim. Bu arada konserve şişelerim fırında ısındı, sterilde oldu.
Büyük şişeye de koyacaktım fakat vazgeçtim. Hepsini orta boy küçük şişelere koydum. Dilerseniz pizza sosunda, dilerseniz domates çorbası yapımında, dilerseniz yemeklerinizde afiyetle, güvenle kullanabilirsiniz. Konserve kapaklarımız da kaynıyor. Şişeler çok sıcak, fırından çıkarttım. Bir cezve yardımı ile şişelerimizi dolduralım. Doldururken mutlaka kavanozların altına bir peçete, bir havlu, bir tahta koyun. Birden çatlamasın. Elinizle de fazla tutmayın. Elinizin altında çatlayıp patlayabilir. Konservelerimi bu şekilde dolduruyorum. Kapaklarını peçete ile kurulayın. Silikon tutma aparatı ile kavanozları tutarak sıkın. Kavanozların ağız kısımlarını bir peçete ile temizleyin. Bu beyaz kapakların içinde conta yoktur. Bazı kapakların içinde mavi conta olur. Contalı kapakları ters çevirmeyin. Kavanozları. Bu silikon tutma aparatı ile kolayca kapatabilirsiniz. Elinize plastik eldiven veya inşaat eldiveni de giyebilirsiniz. 3 sağa 1 sola geriye çevirerek sıkıca kapatın. Konservelerimizin üzerine bir havlu örtün, sofra bezi örtün, soğuyana kadar kaldırmayın. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.